Bırak bizi, bırak!
Bırak!
Bizi bırakın Bizi bırakın dedim size.
Bizi! Bırakın
Yakalayın, yakalayın şu çocuğu.
Koş, koş Karn!
Evlat, gece kimsenin toplantıya buraya gelmemesi gerekiyor.
Ama adaleti geciktiremeyiz değil mi efendim? Bu yüzden buraya geldik. Lütfen bizi dinleyin.
Sana git dedim. Şu an bunun hiç sırası değil.
Lütfen efendim. Lütfen bizi dinleyin. Yoksa yarın geç olabilir.
Evlat, köyüne git ve dinlen. Yarın geldiğinde kralla konuşursun.
Hayır. Burada oturacağız. Babam şu an hapisteyken eve gidip nasıl dinlenebilirim efendim? Yay ve ok bir baba oğul ilişkisini gösterir. Biri diğerinden asla ayrılamaz.
Hadi onu bana ver lütfen. <laughs> Çok yaramaz değil mi? Arya, oğlun da seni bekliyordu biliyor musun? Babanın ilk dokunuşu bir oğul için en büyük nimettir Arya. Hadi gel. Hadi buraya gel de oğluna dokun Arya lütfen. Hadi Arya. Oğlunu kollarına al lütfen.
Hizmetçi bir çocuğa bakmanın zor olduğunu söyledi. Gelsene Arya.
Bir sarmaşık duvarı sardığında onun kökten alınması gerekir değil mi? Yoksa zamanla duvarı yıkıp her şeyi mahvedebilir. Doğru mu? İşte bu zamanın göstergesi kardeşim. Bu çocuk tehlikeli bir savaşa neden olacak. Dünyadaki bütün masumlar öldürülecek. Hatta Hastinapur bile yıkılacak. İmparatorluk diye bir şey kalmayacak. Düşünebiliyor musun?
Hayır Gandhari, hayır! Kral şu anda hiç iyi değil. Aslında buraya kendi oğlunu öldürmeye geldi.
Hayır, yalan söyleme kardeşim. Bir baba öz oğlunu öldürebilir mi söylesene.
Evet Gandhari, söyle.
Yalnız kalmak istiyorum. İkiniz de buradan gidin.
Arya!
Kral, iyi düşün kral. Bakanınız kafanızı karıştırıyor, inanın bana.
Dışarı çık Gandhari.
Hayır Arya. Arya, bunu yapamazsın. Oğlumu öldüremezsin.
Kral, kız kardeşimin çekeceği acıyı düşün bari. Tanrı aşkına, yalvarırım bunu yapma kral. O kollarındaki çocuk, imparatorluğumuzun geleceği.
Kralın kendisi de bir baba ve bir kraldır. Yani krallığın iyiliği için ne gerekiyorsa kral bunu yapmak zorundadır.
Hizmetçi, sana emir veriyorum. Kraliçeyi odadan çıkarın ve kapıyı kapatın.
Hayır Arya, yapma.
Hizmetçi!
Arya, Arya, bana merhamet et lütfen. Oğlumuza merhamet et ne olur. Bunu yapma Arya.
Hizmetçi!
Beni bırak! Arya! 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 Gitmeme izin ver. Lütfen Arya, bana merhamet et.
Kralın kendisi de bir baba ve bir kraldır. Yani krallığın iyiliği için ne gerekiyorsa bunu yapmak zorundadır.
İşte bu zamanın göstergesi kardeşim. Bu çocuk tehlikeli bir savaşa neden olacak. Dünyadaki bütün masumlar öldürülecek. Hatta Hastinapur bile yıkılacak. İmparatorluk diye bir şey kalmayacak.
Kardeşim, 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 kardeşim oğlumu kurtar, yalvarıyorum kurtar.
Evet.
İçeriye girip onu kurtar.
Tamam. Asker! Aç kapıyı asker. Yoksa öldürürüm seni, anladın mı? Aç şunu. Asker! Hadi! Hadi. Hadi Gandhari.
Yay ve ok bir baba oğul ilişkisini gösterir. Biri diğerinden asla ayrılamaz.
Hayır oğlum. Seni öldüremem. Sen benim hayallerimin geleceğisin. Sen benim duygularımın özüsün oğlum. Sen benim bekleyişimin sonucusun. Sen benim bu dünyadaki her şeyimsin. Benim hayatım senin hayatına bağlı oğlum, anlıyor musun? Gerçekten çok şanssızsın oğlum. Yani bu dünyaya gelişinle büyük ve çok kanlı savaşlar çıkacak. Bütün masumlar ölecek.
Ama oğlum, ben senden çok eminim, çok oğlum. Bu dünyadaki kimse seni yenemeyecek, hiç kimse. Hiçbir imparatorluk seninle savaşamayacak oğlum. Sana Duryodhana adını veriyorum. Her zaman kazanacağına inanıyorum oğlum. Çünkü sen benim oğlumsun. Oğlum benim. <laughs> Oğlum. <laughs> Canım oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.